Evinin önüne sık sık gelip giden bir çöpçüye gönlünü kaptıran evli ve çocuklu bir kadın onunla birlikte olmak için fırsat kolluyor, çocuklarını evden okula gönderdikten sonra nasıl olsa kocam işte diyerek adamı eve alıyordu. Genç çöpçü ise bedavadan güzeller güzeli bir kadınla birlikte olmanın keyfini çıkartıyor. Ne din ne iman hiçbir şey dinlemiyordu. Bu durum bir süre böyle devam ettikten sonra bir gün okuldan dönen çocuklar evden çıkan çöpçüyü görünce annesine onun neden evlerine geldiğini sordu. Kadın evde kocaman bir poşet çöp olduğunu, onu almaya geldiğini söyledi. Sorgusuz sualsiz bunu kabul eden küçük çocuklar aradan birkaç gün sonra bir hafta sonu babaları evdeki çöpü konteynere götürecekken şok bir şey söylediler. Babacığım, çöpçü amca zaten eve kadar gelip poşeti alıp gidiyor. Sen neden dışarı çıkıp yürümekle uğraşıyorsun dediler. Bunu duyan adam, çöpçü eve gelmez çocuklar. Onlar kapının önündeki kutuları, konteynerları boşaltır dedi. Bunun üzerine çocuklar, ama annem geçen gün evden çıkan çöpçünün eve çöp almaya geldiğini söylemişti dediler. Bunun üzerine karısının eve bir çöpçüyü neden almış olabileceğini düşünen adam büyük bir yıkım yaşadı. Karısı resmen onu aldatıyor, büyük bir pişkinlikle bir de suratına bakıyordu. Bunun nasıl mümkün olduğunu aklı bir türlü almıyordu. Ne yapıp edip bu pisliği ortaya çıkartmalı diye düşündü. Ertesi gün evden çıkar gibi yaptı ve gidip bahçenin bir kenarına gizlenen kocasının gidişini fırsat bilen genç kadın çocukları parka postalayarak çöpçü sevgilisini beklemeye başladı. Çok geçmeden aynı saatte eve varan çöpçü içeri girerek güzel kadınla o işi yapmaya başladı. Bu anları an be an gören genç adam karısının onu aldattığından emin oldu. Sonra işler çok daha fazla ileri gitmeden içeri dalarak demek beni bu çöpçüyle aldatıyorsun dedi. Aniden karşısında kocasını gören kadın korkudan irkildi. Çöpçünün kollarından kendisini alarak kocasına durumu açıklamaya kalktı. İzahate gerek yok diyen adam karısının sesini keserek sen zaten layığını bulmuşsun. Seni bundan sonra ancak çöplük paklar dedi. Şiddetle kovduğu ikiliyi bir daha eve almadı. Genç kadın o olaydan sonra çocukların yüzüne bile bakamadı. Neden böyle olduğu konusunda bir fikri yoktu. Basireti mi bağlanmıştı da kocasını böyle aldatmıştı, bilemiyordu. Çocukları da ona bundan dolayı çok öfkeliydi. İşin içinden çıkamayacağını bilen kadın çok geçmeden intihar ederek yaşamına son verdi. Can, Allah'ın kula verdiği bir emanettir. Başkasının canına kıymak nasıl günahsa kişinin kendi canına kıyması da aynı şekilde büyük bir günahtır. Hazreti Peygamber pek çok hadisinde intihar etmenin nedenli günah olduğunu ve intihar edenin karşılaşacağı cezayı haber vermiştir. Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır.
Her kim kendini bir dağdan aşağı atıp intihar ederse bu kimse cehennem ateşi içinde ebedi olarak kendisini yüksekten aşağı bırakır olacaktır. Her kim zehir yudumlar da kendisini öldürürse o kimse de zehri elinde cehennem ateşi içinde ebedi o zehri içer olacaktır. Her kim de kendisini kesici ve delici bir aletle öldürürse o da kullandığı aleti kendi karnına vurur ve yarar halde ebedi cehennem ateşinde kalacaktır buyurmuştur. Hadiste intihar eden kimsenin ahirette göreceği şiddetli ve kalıcı azabın kendi fiilinin sonucu olduğu etkileyici bir dille anlatılmaktadır. Yüce Allah'ın emanet olarak lütfettiği hayatı, onun razı olmadığı bir tarzda sonlandırma anlamına gelen intihar eyleminin salim akılla gerçekleştirilemeyeceği açıktır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de aldatma münafıklara yakışan çirkin bir huy olarak belirtilmiştir. Münafıkların en belirgin özellikleri Allah'a inanmadıkları halde inandık diyerek başkalarını kandırmalarıdır. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışan münafıklar aslında kendilerini aldatmışlardır. Allah mutlaka onların hile ve aldatmalarını boşa çıkartır. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Seni aldatmak isterlerse bil ki şüphesiz Allah sana kafidir. Seni ve inananları yardımlarıyla destekleyen, kalplerini uzaklaştıran O'dur. Cenab-ı Hak bir yandan hilekarların hilelerini ortaya çıkararak onları dünya ve ahirette rezil ve rüsva eder. Öte yandan aldatılmak istenen müminlerin yardımcılığını üstlenmektedir. Bütün bunlar düşünülerek insanlarla olan her türlü münasebette dürüst olmak, doğruluktan ayrılmamak, yalana, hileye başvurmamak, kısaca hiç kimseyi hiçbir konuda aldatmamak müminlerin vazgeçilmez prensibi olmalıdır. Müslüman bir günah işlediğinde bunu önemseyip pişman olan kişidir. Yüce Allah müminlere tövbe edip aynı hatayı tekrarlamama şansını verdi. Müslüman için tövbe kapısı sonuna kadar açıktır. Kişi tövbe kapısına inanmalı, bu kapıya güvenmeli ve bu kapıdan asla ümidini kesmemelidir. Yüce Rabbimiz günah işleyen ve sonra da günahından pişmanlık duyan hiçbir kuluna kapıyı örtmemiştir. Bunun iki istisnası vardır. Birincisi, hayatı boyunca tövbe etmemiştir. Günahı aklına gelmemiştir. Böyle bir derdi de yoktur. Son anda, sekaret anında dünya perdesi kapanıp ahiret perdesi aralandığında ahiretteki halini görür. İşte o anda tövbe etmek ister. Ama bu tövbe hayattan ümidini kesmiş bir insanın tövbesi sayıldığından reddedilir. Bu elbette ki daha önce hiç tövbesi imanı olmayan, Allah'ı bilmemiş kişi için geçerlidir. Yoksa günahkar bir mümin bile zaten bu hale gelmeden önce mutlaka tövbe etmiştir.
İkinci husus ise kıyamet kopmaktadır. Daha önce iman etmemiş ve tövbe etmek aklına gelmemiş bir kişi bu dehşetli anı görünce iman etmek ister. Bunun imanı da kendisi de iade edilir, reddedilir. Gerçek bir mümin küçük bir günah işlediğinde işlemiş olduğu bu günahını başına düşecek bir kaya gibi görür. Utanır, sıkılır, pişmanlık duyar. Bunun altında ezilir. Münafık kişi ise işlemiş olduğu büyük bir günahını burnunun üzerine konan sivrisinek gibi uzak görür, önemsemez. Pişmanlık hissi duymaz. Böyle bir derdi yoktur aslında. Tekrar günah işlerim korkusu ile tövbe eden vazgeçmemelidir. Günahkar bir kul tövbe edince Cenab-ı Hak hem o kulunun günahlarını affeder hem de kulu tövbe ettiği için sevinir. Allahu Teala tövbe edenin tövbesinden dolayı susamış kimsenin suya kavuşmasından, çocuğu olmayanın çocuk sahibi olmasından ve bir şey kaybedenin onu bulmasından daha çok sevinir. Her kim içten ve bir daha günaha dönmemek üzere Allah'a tövbe ederse Allah da onun günahlarını yazan iki meleğe, kendi organlarına ve günah işlediği yere bütün bunlara günahlarını unutturur. Allahu Teala herkese unutturunca günah işlediğine şahit kalmaz. Ne büyük lütuf ve ihsan. Biz günahlarımıza pişman olunca Cenab-ı Hak seviniyor. Bir ayeti kerimede şöyledir. Ey müminler! Allah'a tövbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.